Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Orta Doğu ve Balkanların ve bütün Knight Online aleminin en güzel ve en temiz para kasma şeklini göstereceğim. Bunu herkes bilmez yani. Arkadaşlar buradan ee, en ucuzu bu. Middle class'lardan. Daha ucuzu yok. Middle class'lardan alıyorsunuz arkadaşlar. Üstünüzü dolduracaksınız bununla. Neyse, para kalmadı üstünde, neyse. Bu kadar aldık ve bundan sonra Narki'ye geliyoruz arkadaşlar. Canımız kardeşimiz Narki'de. Bunları böyle birer birer hızlı bir şekilde kırdıracağız arkadaşlar. Almamız gereken, bize gereken itemi şimdi atınca göstereceğim size. Attı bir tane. Bunlardan arkadaşlar. Bu armor olanı. Ee, bu armoru N P'si bir de H P'si var. İşte N P'si bu. Hepsini kırdıralım. Şu anda nedense kırdırmıyor. Birkaç tanesini kıralım şöyle. Böyle çakalım. Neden kırdıramadık anlamadım. Ben bug'da kaldım sanırsam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunlardan kırdırıyorsunuz arkadaşlar sürekli middle class'lardan. Ee, bunların içinden armor, e, contribution yani N P, bir de life level diyor. Bunun kırmızısından çıkıyor. Ve bunlardan beş tanesini şu ileride Shozin var. Cross kırdığım yerde. beş tanesini koyuyorsunuz. Mesela beş tane contribution size bunu veriyor. Gem of Contribution. Bunu bastığın zaman gelen N P'yi yarım saat boyunca dört dört artırıyor. Bastığın zaman armor yaptığın zaman armor of con, e, Gem of Armor çıkıyor. Gem of Defense ya da işte. Onu kırdırıyorsunuz. Ona da yarım saatlik yirmi beş armor veren çıkıyor. Bir de can canı var bunun. Ee, bu canı da yarım saatliğine iki yüz elli can arttırıyor. Bunun güzel yanı bu canın üstüne buff alabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Bir mage'im ben. üç bin yedi yüz canım var. beş tane bunun e, Life Jewel Piece'ini Shozin'de kırdırıyorum. Gem of Life çıkıyor. Onu basıyorum. dört K canım oluyor. Onun üstüne bir de Undi alıyorum. altı buçuk K canım oluyor arkadaşlar. Ve bunların e, canını yüz elli K'dan, N P'sini yüz K'dan, bir şeyin de armor'unu da elli K'dan koyduğunuz zaman tık diye gidiyor saniyesinde. Sürekli git gel yaparak arkadaşlar yani çok temiz, çok iyi paralar kasabilir ama uğraşmak gerekiyor biraz ve pazar yapmak gerekiyor. Yani güzel bir para kasma taktiği arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın.